Evet, herkese merhabalar, sevgiler, saygılar, mutlu akşamlar diliyorum. Evet, burada pudingimiz pişiyor. Evet, bugün menümüzde tatlı var. Evet, ne tatlısı var? Kedi dili e, püsküvü, evet diye anılıyor bu e, tatlımız, püsküvümüzün ismi. Evet, kedi dili püsküvü şöyle, evet, tatlısı yapacağız inşallah. Allah nasip ederse. Evet, burada sütümüz var. Evet. Pudingimiz burada, evet, pişiyor. Küçük iki tane tereyağı attık içine pudingin. Evet, herkese sağlık, sıhhat diliyorum. Bugün e, kandil, e, kandilimiz mübarek olsun. Herkesin kandilini kutluyorum. E, bu arada yeni yılını da kutluyorum herkesin şimdiden. Sayılı günler kaldı. Nice güzel, mutlu yıllar, seneler, aylar, günler diliyorum. Herkese sağlık, sıhhat diliyorum. Evet. Püskürtlerimiz sütle ıslatılıyor. Evet, kızımın ellerinden. Değerli gönül dostlarım. Evet. <clears throat> Tatlımıza başladık. Evet. Bir yandan da pudingi karıştırıyoruz. Böyle tek tek ıslatıp, evet, borcama şöyle diziyoruz. Evet. Üstüne bunun e, puding gelecek. Yani öyle sıcak bir süte e, gerek yok. Çünkü sıcak puding dökülecek üstüne. Bakalım. Evet. Geri aşamalarını, evet, kızım neler yapacak bilemiyorum. Üstüne herhalde Hindistan cevizi koyacağız herhalde. Tabii bu tatlımız birazcık e, dinlenecek değerli gönül dostlarım. E, dinlenince tabii daha da içini çekiyor. Daha güzel oluyor. E, ama biz tabii ki e, dinlenme şeyini, evet, <clears throat> bir gün hani beklese daha iyice özleşecek tatlı pudingle birlikte tadı daha tabii <clears throat> yoğunlaşacak, birbirleriyle güzel tatlar birleşecekler, güzel olur. Ama biz şu anda bitme aşamasını neler yaptık onu sizlere göstermeye çalışacağız inşallah. Allah izin verdiği sürece. Evet, bisküvitlerimiz diziliyor.
Evet, bu tatlıyı ilk defa yapıyoruz. Evet, burada pudingimiz şöyle göstereyim, pişti. Evet. Evet, altını kapatmış kızım. Evet, bir türkü mü? Benim güzel e, Brezilyalı arkadaşlarım, yabancı arkadaşlarım çok seviyorlar türkü söylememi. Evet, ne söylesek bilmiyorum vallahi. <clears throat> Bu güzel tatlı eşliğinde <clears throat> tatlı dile güler yüze doyulur mu, doyulur mu? Aşk gelen bakışan göze doyulur mu, doyulur mu? Tatlı dile güler yüze doyulur mu, doyulur mu? Aşk gülen bakışan göze doyulur mu, doyulur mu? Doyulur mu, doyulur mu? Canana kıyılır mı? Canana kıyanlar hakkın kulu sayılır mı? Doyulur mu, doyulur mu? Canana kıyılır mı? Canana kıyanlar hakkın kulu sayılır mı? Evet. Pudinglerimiz, pudingimiz <laughs> püskütlerimizin üstüne dökülüyor. <laughs> Pudinglerimiz, evet. Tabii bu puding de e, istediğin pudingi tercih edebiliyoruz. Çikolatalı, muzlu, çilekli, çeşit çeşit e, pudinglerimiz var. Arzuya göre değişiyor. Evet. Tatlı dile, güler yüze, doyulur mu, doyulur mu? Aşk gelen bakışan göze, doyulur mu, doyulur mu? Evet. Tatlıya da doyulur mu değil mi gönül dostlarım? Tatlı güzeldir. E, hafif tatlıları çok seviyorum ben. E, şerbetli tatlıları da seviyorum ama fazla yemiyorum. Tercihim değil. E, en çok favorim e, sütlü tatlılardır. E, sütlaç, muhallebi. Evet, böyle güzel pastalar, böyle güzel tatlılar, yaş pastalar. Evet. <laughs> Evet, bir sürü sütlü tatlımız var. Bir sürü çeşit çeşit. Evet, ikinci paketi açıyoruz. Evet. İkinci kedi dili bisküvimizin, evet, son paketimiz. Bir pakette e, iki tane çıkıyor. İki paket çıkıyor. Evet.
Çok da vakit almıyor. Kolay yani. Burada puding gibi şey. Puding zaten e, süt karıştırıyoruz. Küçük e, minik iki tane de tereyağı attı kızım. E, yani zor bir şey değil. Bir aniden misafir geldiğinde yapabileceğimiz basit ama güzel bir tatlı. <clears throat> Mesela aşure tatlımız var. Ee, o bayağı bir vakit alıyor aşureye. Ee, çok severim tabii. Geçen e, videosunu çekmiştik. Ee, o bayağı bir vakit alıyor. Bir sürü çeşit çeşit bakliyatlar giriyor ona. Fındık, ceviz, üzüm. Evet. Bazı tatlılarımız e, biraz e, vakit alıyor tabii ki de. Ama böyle triliçe var mesela. Bir sürü, evet. Bazıları yani sütlü tatlı diyoruz ama biraz vakit alan tatlılarımız da var. <clears throat> Evet, ya yeter ki yapmak isteyelim. Yapmak istedikten sonra evimizde ne varsa ya. E, mesela süt varsa güzel bir sütlü tatlı doluyor. Üstüne bir şeyleri ilave ediyoruz. Muhallebi gibi yapıyoruz sütten. Muhallebi yapıyoruz. Üstüne de evde ne varsa ilave edip o da bir tatlı oluyor. Kolay bir tatlı. Evet. İkinci katımızı düşüyoruz. Evet. Tam yetecek.
Evet.
Evet. Evet kızım. Tam yetecek. Evet. Bir tane kaldı püsküvitimiz. E, yetmezse o püsküviti de kurabiye gibi yeriz. <laughs> Evet, ben severim. Evet. Hani şekli, e, tatlımızın şekli şey olmasın. Gibi dolduktan sonra <clears throat> tamamdır yani. <clears throat> İki kat yeterli oluyor. İsteyen bir kat da yapabilir tabii. Biz iki paket çıktığı için hani bir daha uğraşmayalım. Herhalde o bir taneye gerek yok.
Bir kat olmaz bu.
Evet, aynen. Onu ben, evet. Sütün içine atalım onu ben. <laughs> Kurabiye gibi yerim onu. Değil mi gönül dostlarım? Değerli gönül dostlarım. Evet. Kurabiyenin çok sert bir hali bu tabii. Çok sert bir hali. Pişmişi. Evet, ikinci Kata pudinglerimizi döküyoruz değerli gönül dostlarım. Evet. Gittiğin yol çok mu uzak, dönülmeyen yerde misin? Gel, yağmur ol gel, gel, rüzgar ol gel. Bulutlar yoldaşın olsun. Allah'ım bizi korusun, yolumuz açık, aydınlık olsun. Turnalara tutun da gel, bulutlar yoldaşın olsun. Allah'ım bizi korusun, yolumuz açık, aydınlık olsun. Turnalara tutun da gel, gel, yağmur ol gel, gel, rüzgar ol gel. Bulutlar yoldaşın olsun. Allah'ım bizi korusun, yolumuz açık, aydınlık olsun. Turnalara tutun da gel. Evet. Başka üstüne? İsteyen üstüne muz da dilimleyebilir tabii. Olabilir. Yes.
Olur.
Olur diyor. <laughs> Evet. Kızım olur diyor. Evet. Muz da dilimleyebilir. Evet. Şu anda şu son aşamamızı yapıyoruz. Evet. Tatlımızın son aşaması. <clears throat> İnce ince, küçük küçük muz parçacıkları e, konulabilir. Çilek par e, dilimlenip konabilir. Diğer meyvelerden, evet. Bu tabii ki de arzuya, isteğe bağlı bir şey. Evet, şu anda kızım Hindistan cevizini arıyor. Evet, tabii ki dediğim gibi bu biraz dinlenecek değerli gönül dostlarım. İyice birbirlerine e, lezzetini birbirlerine geçirecekler. Puding, kedi bisküvimiz, süt. Tabii daha da hemen bunu yem yemeyeceğiz. Biraz bekleyecek. Evet, dilimlenmiş aşamasını inşallah Allah izin verirse <clears throat>
Short videosu.
bakacağız. Göstereceğiz inşallah. Efendim?
Short videosu da olabilir.
Olabilir yavrum. Olabilir kızım. Evet, Hindistan cevizimiz. Biraz daha serpelim mi, ne dersin? Ben e, bu arada Hindistan cevizine bayılıyorum.
Ben çok sevmiyorum ya.
Çok seviyorum. Ee, onu böyle normalde de yerim yani. Çok seviyorum Hindistan cevizini.
<laughs> Kızıma diyorum ki biraz daha dök kızım diyorum.
Yeter yeter.
<laughs> Kızım da yeter diyor, evet. Şefimiz ne derse odur. Evet. Evet, yeterince evet, kar yağmış gibi oldu. Evet. Ee, herkese çok teşekkür ediyorum. Mutlu, sağlıklı günler diliyorum. Evet. Pastamızın son hali biraz dinlenecek birkaç saat. Evet. Sağlıkla yemeği Rabbim nasip etsin. Tekrardan mutlu yıllar diliyorum. Mutlu seneler diliyorum. Kazasız, belasız günler diliyorum. Ee, sağlık diliyorum. Kandilimiz mübarek olsun. Ee, yolumuz Rabbimin yolu olsun. Herkese hoşça kalın diyorum. Mutlu kalın diyorum. Esen kalın diyorum.